Merhaba sevgili hanımlar, Örgücü Kadın YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şöyle bugün Alize Angora Gold şöyle ipimle karşınızdayım. İpimin renk numarası hanımlar yirmi sekiz numara iple karşınızdayım. Şöyle dört numara tığ kullanıyorum. bir nokta altmış milim şahane bir model anlatacağım. Gerçekten çok kolay, çok zarif, hemen e, öğrenen, yeni öğrenen arkadaşlarımızın da hemen yapabileceği şahane bir model. Çok hızlı ilerleyebilen bir model. İsterseniz sade yaparsanız, isterseniz motifler yaparsınız, üstüne bunu tamamlarsınız hanımlar. Şahane bir model. Bismillahirrahmanirrahim diyerekten şöyle zincirimi çekmeye başlıyorum. Şöyle her bir modelimiz dört ve katlarından oluşuyor zincirimiz. Şöyle bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Sonunda artı birimiz olacak. bir, iki, üç, dört. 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 Şöyle ve artı bir. Bunu tutuyorum, bir zincir daha çekiyorum. Tuttuğum zincirime şöyle bakın hanımlar dönüyorum, sık iğne olarak şöyle batıyorum. Hemen yanındaki zincire sık iğne. Şöyle tek tek zincirlerime batıyorum. Bir sıra sık iğne örüyorum hanımlar. Bu şekilde bu sıramı sıra sonuna kadar sık iğne olarak devam ediyorum. Sıramı tamamlayıp geliyorum. Evet hanımlar, şöyle sık iğne sıramı tamamladım. Gördüğünüz gibi sıra sonuna geldim. Burada bir, iki, üç zincir çekip dönüyorum. İpimi bir kere doluyorum. Dibindekine değil bir sonrakine batıyorum. Şöyle önce bir, sonra iki, iki çektim. Şöyle bir, iki oldu. İstersek burayı fazla da yapabiliriz hanımlar. Şöyle kenar olduğu için şöyle bir, onu fazla yaptığımız zaman dediğim şekilde dört artı bir değil daha fazla çekmeniz, artı bir değil daha fazla çekmeniz lazım. bir, iki zincir, bir kere doluyorum. bir, iki boş bırakıyorum. Üçüncüye batıyorum. bir, iki, üç seferde çekiyorum. İpimi doluyorum bir kere. Önce bir, sonra iki, iki çekiyorum. iki tane trabzan yan yana. bir, iki zincir, bir kere doladım. bir, iki sık iğnemi boş bırakıyorum. Üçüncüye batıyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki. İpimi doladım, hemen yandakine battım. Önce bir, iki, iki. bir, iki zincir. bir, iki atlıyorum. Üçüncüye batıyorum. Şöyle üç seferde çekiyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki. bir, iki zincir. bir, iki boş bırakıyorum. Üçüncü sık iğneme batıyorum. Şöyle trabzan bir, iki, bir, iki zincir. bir, iki boş bırakıyorum. Üçüncüye batıyorum. Önce bir, sonra iki, iki kapatıyorum. Yandakine battım. bir, iki, iki. bir, iki zincir. bir, iki, üçüncüye batıyorum. Bu şekilde bir, iki devam ediyorum. Üçüncüye batıyorum ve sıramı bu şekilde tamamlayıp geliyorum hanımlar. Evet hanımlar, şöyle sıra sonuna geldim. Şöyle bir şey söyleyeyim. dört, dört, dört artı bir dedim ya, artı iki olsun. iki, bir değil. Bir tane eksik çıktı burada. Bir tane, bakın şöyle söyleyeyim, bir tane atladım. Kenarda olsa belki sırıtır diye arada bir, iki, üçüncüye batıyoruz ya. Şöyle bir, iki, dört ve artı iki olacak şekilde yapıyoruz. Sıramızı bu şekilde tamamlamış olduk. Bir zincir çekip dönüyorum. Buradaki trabzanın tepesine batıyorum, sık iğne. Bir sonraki trabzana battım, sık iğne. Zincirimin içine giriyorum, bir altından giriyorum, iki tane sık iğne. Trabzanın tepesine batıyorum, sık iğne bir, iki, zincirin altından giriyorum, bir, iki, trabzanın tepesine batıyorum, bir, iki, zincirin altından giriyorum, bir, iki, İki tane trabzanımız var. İki trabzanın tepesine şöyle iki tane sık iğne, bir, iki, zincirimin içine bir, iki, trabzanın tepesine bir, iki, zincirin içine bir, iki. Bu sıramızı bu şekilde tamamlayıp gelelim hanımlar. Evet hanımlar, şöyle sıra sonuna geldim. Bakın zincirimin altından geliyorum. Bir, iki tane sık iğne. Trabzanımın tepesine batıyorum, sık iğne. Şöyle zincirime batıyorum, sık iğne. bir, iki, üç zincir ve dönüyorum. İpimi bir kere doluyorum. Dibindekine değil bir sonrakine batıyorum. bir, iki, üçlü bir trabzan. bir, iki zincir, ipimi doluyorum. Bakın bir, iki sık iğnemi atlıyorum. Üçüncüye trabzanın tepesine gelen sık iğnenin içine batıyorum. Şöyle üçlü bir trabzan. bir, iki zincir. Bakın bir, iki atlıyorum. Üçüncüye batıyorum. Şöyle trabzan. bir, iki zincir. bir, iki sık iğne atlıyorum. Üçüncüye batıyorum. Şöyle trabzan. bir, iki zincir. İpimi doluyorum. bir, iki atlıyorum. Üçüncü sık iğnemin içine batıyorum. Şöyle üçlü bir trabzan. bir, iki, üç seferde çekiyoruz. bir, iki zincir. bir, iki atlıyorum. Üçüncüye batıyorum. bir, iki, üç. Hemen yanındaki sık iğneye batıyorum. Aynı şekilde trabzan. bir, iki zincir. bir, iki, üçüncüye batıyorum. Şöyle trabzan. bir, iki zincir. bir, iki atlıyorum. Üçüncüye batıyorum. Şöyle trabzan. bir, iki zincir. bir, iki atlıyorum. Üçüncüye batıyorum.
Trabzan. bir iki zincir arada, bir iki atlıyorum, üçüncüye batıyorum. Üçlü trabzan, iki tane yan yana hanımlar. Ve bu şekilde bu sıramı tamamlayıp geliyorum. Evet hanımlar, şöyle sıra sonuna geldim. bir iki zincir, ipimi doluyorum. bir iki boş bırakıyorum. Üçüncüye batıyorum. Şöyle bir iki trabzan. Bir zincir çekiyorum ve dönüyorum. İlk trabzanımın tepesine batıyorum, sık iğne. İkinciye battım, sık iğne. Zincirin altından giriyorum, sık iğne. Trabzanımın tepesine batıyorum, sık iğne. Trabzanların tepesine iki tane sık iğne, zincirin içine iki tane. bir iki bir iki. Trabzanın tepesine bir iki. Zincirin içine bir iki. Trabzanın tepesine bir iki. Zincirin içine bir iki. Trabzanın tepesine bir iki. Zincirin içine bir iki. Modelimiz iki sıradan oluşuyor hanımlar. Bu modelden ne yapabilirsiniz? Yelek yapabilirsiniz, bluz yapabilirsiniz, hırka yapabilirsiniz, etol şallar yapabilirsiniz, çanta yapabilirsiniz, bebek battaniyelerinde kullanabilirsiniz. Gerçekten çok güzel, çok kolay, çok hızlı ilerleyebilen bir model ve çok amaçlı bir model. Şöyle yeni öğrenen arkadaşlarımızın da rahatlıkla yapabileceği bir model hanımlar. Modelimizin ön yüzü burası hanımlar. Şimdi bu şekilde modelimiz ilerliyor. Bir sonraki sırada yine şöyle trabzan sırası olacak. Bu şekilde ilerlediği için ben birazdan modelimi kamera arkasında ilerleteceğim. Modelim tam ortaya çıksın. Kendini göstersin. Şöyle bu modeli isterseniz koton türü iplerle yapabilirsiniz. İsterseniz batik iplerle yapabilirsiniz. Şöyle ebruri dediğimiz iplerle. İsterseniz bu tür angora iplerle de yapabilirsiniz. Gerçekten çok güzel bir model. Ve modelimi biraz ilerletip geliyorum. Evet hanımlar, şöyle modelimi ilerlettim. Gördüğünüz gibi çok zarif, çok şık bir model. Çok da kolay, çok hızlı ilerleyebilen bir model. Burası modelimizin ön yüzü. Bu da modelimizin arka yüzü. İstediğiniz yeri de kullanabilirsiniz.
Umarım anlatabilmişimdir. Beni tercih edip izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.